Merhaba, merhaba Gökhan.
Merhabalar, merhabalar.
Bana linkler yollamışsın.
Evet.
Anti-work, anti-work akımı güçleniyor. Nedir bu? Anti-work akımı nedir Gökhan?
Ya geçen hafta konuştuğumuz bu şeyden sonra büyük istifa sürecinden sonra işte Amerika'da, evet, dalgasından sonra Amerika'da yaklaşık 19-20 milyon totalde pandeminin başından bu yana istifa var.
Dalgası. Evet, bak bunu ben de okudum. 19 milyon çok büyük bir rakam değil mi ya? Geçen Nisan'dan beri diyor.
Çok büyük hakikaten.
Yani kaç? 8-9 ayda 19 milyon istifa. Biz 4,5 milyon dedik ama o yakın zamandakiydi. Bu son bir sene, son bir senede demek ki 20 milyon ya neredeyse.
O yakındı, evet. Evet.
Bu nedir?
Müthiş.
Taşlar yerinden mi oynuyor hocam? Bir büyük oyun var. Küresel bir <laughs> oyun mu dönüyor? Ne oluyor?
Dijital bir kavim göçü var herhalde. Kavimler göçü. Hakikaten bütün şeyler beyaz yaka veya çalışanlar işte oradan oraya bir yer değiştiriyor. Bir de bu yer değiştirmenin
Hocam gene bir büyük akıl. Büyük akıl bir şeylerin peşinde, bir küresel akıl bir şeylerin <laughs> peşinde.
var.
Ne oluyoruz?
Kesinlikle. Kesinlikle herhalde şeye doğru bir ısındırma sürecindeler. Universal Basic Income'la ilgili hani bayağı bir şey yazılıyor, çiziliyor vesaire. Yani herhalde yeni finansal sistemi o tarafa doğru herhalde yönlendirecekler gibi geliyor bana.
Ya Avrupa'yı anlarım. Avrupa'da zaten Universal Basic Income'ın temelleri oluşmuş durumda. İskandinav ülkeleri zaten bunu uyguluyor. Universal Basic Income'ı zaten fiilen uyguluyorlar. Çocuklara benefit, bilmem neye benefit. O Şaban'ın filmlerindeki şeylerin hepsi gerçek yani.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Hani sürekli benefit yani. Hani bütün Avrupa böyle zaten. Tamam, onu anlarım. Sosyal devlet bilmem ne. İngiltere bile biraz buna yakın yani. Hani İngiltere bile Avrupa.
Ama elin Amerika'sı ne alaka diyorsun?
İşte Amerika başka bir jungle orası. Yani Amerika böyle vahşi kapitalizm yeri. Orada bir hasta oldun mu geberdin gitti.
Evet.
Öyle bir yer yani orası, tamam mı?
<laughs>
Bütün varını yoğunu iflas edersin yani. İflas bayrağına bir hastane faturası bir geliyor 300 bin dolar falan böyle. Öyle bir yer ya Amerika yani. Hani ön yargılıyım biliyorum.
Evet.
Orada yaşamıyorum zaten. Onun için de ön yargılıyım. Evet. Ama yani orada böyle bunlar sosyal devlet bu şekilde güçlü olabilir mi Biden'la beraber? Zaten hani Biden'ın böyle bir şeyi var gündemi, o partisinin de böyle bir gündemi var. Hani buna doğru gitmek istiyorlar. Ama bu Amerika'daki konjonktür buna izin verir mi? Muhafazakarlar bunu engellemeye çalışacaklardır muhtemelen. Çok büyük zaten, her şeyi engellemeye çalışıyorlar orada.
Hı hı.
Sistem zaten çok kompleks ve böyle o vahşi kapitalizmi içinde böyle sosyal devlet ve işte bu Universal Basic Income gerçekten gerçek olabilir mi Amerika'da? Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Gerçek olabilir mi? Aslında şeyden yola çıkarsak, geçen hafta hani şeyden bahsetmiştin ya, Elon Musk'ın robotlarından.
Evet.
Sonuçta robotlar da hani bir şeyler yapacak ki biz tabiri caizse şeye çıkalım, ıskartaya çıkalım. Yani bu insanoğlu ne yapacak yani o robotlar çalışırken insanlar ona rekabet edemeyeceğine göre, dolayısıyla bence Amerika'da öyle bir şeye ayak uydurabilecek, hani o Avrupa'nın en azından şu anda başlayan o ritme bence en çok ayak uyduran günün sonunda Amerika olur yani.
Evet. Evet. Umarım. Ya bak, Kanada'ya güveniyorum. Kanada zaten buna yakın. Şey, kafa yapısı falan da Amerika'dan daha yakın ama Amerika'ya güvenemiyorum yani bu açıkçası bu açıdan.
Yani kim rekabet edecek Elon Musk'ın o robotuyla, insansı gibi bir de yani.
Mesela Çin'e de güvenemiyorum. Çin de mesela yani böyle Universal Basic Income, hani o Çin daha da şey karmaşık yani bu konularda.
Tamam.
Hani bu iki büyük süper güç Çin ve Amerika'nın duruşu bence çok önemli. Çünkü bütün dünyanın gidişatını etkileyecek çok büyük dengeleri alt üst edecek ülkeler bunlar. Dolayısıyla oradaki şeyler bütün dünyaya etki eder.
Tamam.
Oradaki bir paradigma değişimi bence bütün dünyaya etki edecektir yani. Şimdi bir rapor daha okudum ben, hemen ondan bahsedeyim. Burada diyor ki Peerism tarafından yapılan bir Peerism neyse artık bir çalışmaya göre diyor 2030'a kadar mevcut iş gününün diyor %80'i diyor freelancer olacak.
Hı.
Bence dedim bunu biraz atmışlar, atıyorlar diye düşündüm. Sen ne dersin? Şu anda freelancerlar %40'ı bile bulmuyor. %40 de hadi. %40 de yani. Yani şu anda ekonomideki payları freelance'lerin tabii ki büyüdü. Evet büyüdü ama en fazla %40 olsun yani. Şu anda öyle.
Hı hı.
Şimdi bu diyor ki bu rapora göre 2030'a kadar diyor 8 yıl içinde diyor ki bu %40'lık freelance'ciler %80'e çıkacak diyor. Sen bunu ihtimal veriyor musun? Böyle bir şey olabilir mi hakikaten?
Hı. Yani oldukça iddialı bir rakam. Gerçekten iddialı bir rakam ama bizim hep ta belki 2 sene önce de konuştuğumuz bir şey vardı. Her birey bir startup değerinde olacak. Hani her birey belki başlı başına bir şirket olacak diye.
Evet.
Dolayısıyla aslında freelance ekonominin zaten hani uzun bir süredir büyümesi pandemiyle beraber daha da fazla zaten aslında yaygınlaşması, ama %80 iddialı bir rakam ama %80 değil de %60 bile olsa demek ki dünya hani şöyle önümüzdeki bir 5 sene içerisinde aslında ciddi anlamda freelance ekonomisinin aslında etkisini çok daha fazla hissedecek.
Evet. Büyüdü. Hocam bilmiyorum yani
Belki insanlar hep şey de söylüyor ya, şirketler artık yeteneği paylaşmaya gidecek bir modelde olacak.
yeni bir ekosisteme mi gidiyoruz yani?
Yani yeni bir ekosisteme illaki gidecek.
Yani vallahi bilmiyorum, herkes bir tarafından atıyor, bir atmasyon şeyi gibi geldi bana bu.
Ama şey de olmuş ya, 1945 Dünya Savaşı'ndan sonra galiba Hani o teknolojik gelişmelerin çok yaygınlaştığı dönemde bir Amerika'da galiba bir anket yapıyorlar.
%80 bu kadar. Ha? İşte, evet.
Çok özür diliyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra değil de bu
Endüstri devrimi.
Amerika Rusya'nın Soğuk Savaş döneminde işte Ay'a gitmesi, uzaya çıkması serüveninde bir anket yapıyorlar Amerika'da ve hani önümüzdeki işte bir 10 sene sonra falan gibi bir süreç içerisinde neler olacak veya önümüzdeki bir 20-30 sene içerisinde herkes uçan arabalardan hani bahsediyor.
Ha, tamam. Tamam. Tamam.
Çünkü ya insanoğlu Ay'a çıkmış, yani uzaya çıkmış.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi bir rekabet var Amerika Rusya arasında.
Hı hı. Hı hı.
Ama geldik 2022'lere, uçan araba gibi bir şey kavram yok.
Hı hı.
Belki 20-30 sene sonra da olacak. Yani insanın aslında hayali belki birazcık daha sonralardan geliyor aslında ama yani çok böyle rakamlara bağlı kalınan hızla da ilerlemeyebiliyor bence.
Evet.
Hani teknolojik gelişmeler.
Evet. Yani ben şeyi görüyorum. TikTok'ta uçan araba modelleri falan sürekli çıkıyor bir şeyler.
<chuckles>
Yani TikTok'a güvenebilir miyim bilmiyorum ama bayağı hani şey prototipler aslında var. Yani şöyle var. Hani uçan drone şeklinde. Yani flying taxi, uçan taksiler drone şeklinde aslında yapılıyor yani şu anda.
Evet, aynen. Evet.
Ama bunun böyle hani yaygınlaşması gibi bir şey için çok erken daha.
Aynen.
Yani bunun maliyeti çok fazla falan filan ama yakında maliyetler de düşer bence.
Çok erken. Çok erken.
Sadece ama bu olay sadece maliyette de değil. Diyelim böyle bir sürü ürettin. Fizibilitesini de yaptın ama bunun regülasyonu asıl sorun. Yani bu şehirlerin üstünde bunlar gidemez ya da nasıl gidecek?
Hı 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 hı.
Havanın şeyi çok hassas dengelerle dolu. Kolay değil yani bunların izinlerinin çıkması, güvenliğinin sağlanması.
Hı hı.
Bu yani
Mutlaka.
umarım Türkiye'de bu aşamaları görmeyiz diye düşünüyorum.
<laughs>
Uçan, ben doğru açıkçası ben İstanbul'da uçan taksileri düşünmek bile istemiyorum yani. <chuckles> <chuckles> Yani milletin gerçekten tepesine yağar o uçan arabalar.
<chuckles>
Gerçekten bizim taksicileri düşün. O manyak taksicileri düşün, şeyleri düşün. Milletin trafikteki manyaklıklarını düşün. Bir de onların uçtuklarını düşün yani.
Manyak manyak işler.
Bir de onların uçtuklarını düşün. Gerçekten şey kıyamet senaryosu gibi yani gerçekten.
Of of.
Şu anda bile millet birbirini ne hale getiriyor yani otoyollarda.
Aynen öyle.
Kan gövdeyi götürüyor. O zaman ne olacak? Neyse. Yani bu diyorsun ki biraz abartı olabilir ama bu yöne gidilecek sonuçta.
Ama
Belki 2030 olmaz da 2035 olur. Neyse yani diyorsun.
olsun yani hani aynen kesinlikle o tarafa doğru bir kesin gidişat var.
O tarafa doğru şu olacak.
Yani şimdi bile şeyi ben hissediyorum aslında yani mesela Full remote mu diye çok soran aday var. Çünkü artık kendi şeyini kurmuş, yani o düzenini kurmuş, o disiplinini kurmuş.
Evet. Kurmuş.
Ya ben hani zaman kaybetme, ben burada üretkenim.
Üretken.
Dolayısıyla hani aynı zamanda bu üretkenliği birden fazla işte de bulabiliyor. Yani hani bir başka bir işe çalışıyor, başka bir projede çalışıyor vesaire.
Hıı. Hıı.
Dolayısıyla olan şeyler, hani biraz önce de bir de şeyi konuştuk ya, çok benzer aslında sanayi devrimi döneminde de olmuş. O dönemde de aslında hani bu anti-work hareketinin bir benzeri, makineler hayata girince insanlar eyvah korkuya kapılıyor, işsiz kalacağız diye harekete geçiyorlar.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve ilk böyle fabrikalar, makineler kırılıyor, fabrikalar ateşe veriliyor. Yani insanlar makineye bir savaş açıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani tıpkı işte robotlaşmanın hani artacağı belki hani önümüzdeki 5-10 senedeki şeyler gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında ise aslında o zaman da insan için belki refah sağlayacak daha böyle sosyal devlet politikaları üretilmeye başlıyor. Hani emekli maaşı, işsizlik maaşı, işte ücretsiz sağlık hizmeti, sosyal devletin altyapısı.
Hı hı. Evet, evet. Ki şu dönemde de ki çok büyük gereklilik. Gerçekten bu eğer huzursuzluk çıkmaması için çalışılmazsa çok ciddi büyük huzursuzluklar çıkacak bütün toplumlarda diye düşünüyorum ben. Bu çok kritik, acil bir konu, halledilmesi gereken çok acil bir konu hakikaten. Çünkü adım adım geliyor bu robotlar, algoritmalar, makineler ve yeni işler üretecek olsa da sonuçta çok büyük bir daralma gelecek yani uzun vadede, orta ve uzun vadede.
Aynen.
Böyle bir dönemde işte bu gig ekonomi, freelance ekonomi bütün şeye sahip olacak. Doğru mu? Bütün hayatımızı ele geçirecek gibi duruyor önümüzdeki işte 10 sene içerisinde yaklaşık.
Evet.
Böyle bir döneme nasıl hazırlanırız?
Evet.
Ne yapmak lazım? Yani bu şu anda gençlere sen ne tavsiye ediyorsun? Böyle bir iş piyasası onları bekliyor. Bu piyasaya bir genç şu anda üniversitede mesela ya da okuyan bir genç nasıl kendisini hazırlayabilir? Nelere dikkat etmesi lazım sence?
Ya şu bence çok kritik diye düşünüyorum. Bilgi çok fazla ama bilgiyi özümseme ve sindirme kolay öğrenilebilen bir şey değil. Bu bir hakikaten bu disiplini alıyor olmaları lazım. Yani geçen çok yeni başlayan bir stajyer arkadaş oldu şirkette.
Hı hı.
Şu an işte ODTÜ işletme son sınıfta ve şöyle bir şey dedi. Ya dedi, iş dünyasının çok farklı olduğunu anladım dedi. Yani burada yani 3-5 günde inanılmaz böyle hani şeyler öğrenmeye başladım. Çok da mutluyum dedi.
Hı.
Ve okulun bana şunu kattığını çok iyi anladım dedi. Bilgiye erişim ve bilgiyi nasıl yorumlayacağım Bunu o süzgeçten nasıl geçireceğimi çok iyi öğrettiğinin farkına vardım.
Hı hı.
Dolayısıyla bu çok önemli bir yetkinlik çünkü inanılmaz enformasyon var. Dolayısıyla üniversitelere bile bağlı kalınmadan birçok şeyi öğrenebilme kapasitemiz var.
Hı hı.
Ama odaklı öğrenmek de çok kritik.
Kesinlikle. Evet.
Dolayısıyla odaklı öğrenip onu hemen o bilgiyi üretime çevirmek çok kritik. O yüzden herkesin hani kendi meslek alanına dair belli dikeyler geliştiriyor olması lazım. Yani ciddi anlamda uzmanlık.
Hı hı.
Çünkü hani gig ekonomide en satılabilir şey o uzmanlık olacak. Çünkü benim eğer ki ben örneğin bir işe alım sistemi kurulmasının dijital anlamda uzmanıysam bunu X bir şirket için de o know-how'umu kullanabilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Y bir şirket için. Dolayısıyla o X ve Y şirketi benden bunu talep eder ve ben hem X'e hem o Y'ye hizmet vermiş olacağım.
Hı hı.
O yüzden gig ekonomide artık birebir karşılıklı bir ilişki yok.
Hı hı.
Birden fazla farklı ilişki var. O yüzden herkes bireysel anlamda bir startup ve o startupta tek bir şirkete hizmet vermiyor haliyle, birden fazla paydaşı olacak. O yüzden bence dikey uzmanlıklar ve onun öncesinde de o uzmanlığı elde edebilecek disipliner bir öğrenme metodolojisini bence hayata sokmaları gerekiyor her birimizin diye düşünüyorum.
Dolayısıyla yani benim firmalara satacak ne tür beceri setlerim var? Bunu çok iyi oturup analiz edip başkalarının yapamayacağı ama benim yapabileceğim, ilgi alanlarıma uyan, yeteneklerime uyan, meraklarıma uyan, beceri setime, uzmanlığıma uyan neler yapabilirim? Öyle bir şey seçeyim ki, hatta niş alan, kategori seçeyim ki bunu en iyi ben yapabileyim yani. Bunu düşünebilen ve bunun sonucunu kurabilen öne geçecek demek yani. Hani bu öyle bir beceri setim var ki benim bu alanın en iyisiyim. Bunu güvenle de satabilirim herkese. O zaman birden fazla firmaya da satabilirim. Böylece daha çok ben de leverage kazanırım. Kendi kişisel markamla sektörde bunu okuturum. Herkes bunu bilir. Değil mi? Böyle bir yani en hızlı çözüm bu demek yani. Hakikaten bizim yani dediğin gibi hem uzmanlaşma gerekiyor hem de farklı firmalara ben bunu nasıl değerli hale getirebilirim, paketleyebilirim,
Evet, evet.
ne tür ürünlere, hizmetlere dönüştürebilirim? Bunu da bir girişimci ve freelancer olarak nasıl yaparım? Yani bu kendini bir kişilik şirket gibi düşüneceksin aslında. Ve orada bunun aslında mesela için içinde pazarlık var, satış var, ikna kabiliyeti, iletişim, işte uzmanlık geliştirme, beceri geliştirme, hani bütün her şeyi paketleyip sen işi de bağlayacak da sen olacaksın aynı zamanda. Öyle bir şeye doğru gidiyoruz. Ve bu zannederim öyle bir şey olacak ki sen yapmak istemediğin kısımları outsource edeceksin, sen de başkalarıyla çalışacaksın. Doğru mu? Yani sen yapmak istemediğin ya da böyle üzerine çok zaman harcamak istemediğin, asıl benim alanım değil dediğin şeyleri başkalarına satacaksın. Onları da sen outsource edeceksin.
Evet.
Böylece sen en böyle verimli olduğun, en çok aşkla, şevkle çalıştığın alana daha derinden odaklanabileceksin. Orada maksimum katkıyı, değeri oluşturabileceksin. Ve o değeri satacaksın paketleyip diye anladım ben, değil mi? Böyle bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Ben evet, yani şahsi fikrim bu.
Dolayısıyla herkesin benim en iyi satabileceğim neler olacak ve ben hakikaten kimsenin yapamayacağı ama benim yapabileceğim, hakikaten asıl böyle büyük değer katabileceğim katma değer alanları neler olacak? Bu konularda oturup kendimi çok iyi yetiştirmem lazım. Ve bu bence genç insanlar için özellikle yüksek teknoloji alanları. Yani mesela atıyorum bir blok zincirinde, NFT'de, işte Metaverse'de, işte bu yeni oluşan ekosistemlerde 2 sene mesela kendini çok iyi yetiştirse genç bir insan çok daha öne geçmiş olacak diğer adaylara göre ve kendi belki işini kuracak, büyütecek yani. Ben öyle düşünüyorum. Hani bu yeni alanlarda çünkü çok hızlı dinamik alanlar olduğu için kimse de bilmediği için etki sahibi olmak çok daha bence kolay ve yeter ki merak olsun, ilgi alanı olsun, üzerine bir odak olsun, değil mi?
Evet.
Ben bunu tavsiye ediyorum gençlere.
Evet. Kesinlikle.
Yeni teknoloji alanlarında mutlaka kendi uzmanlığınızı, kişisel markanızı, nasıl değer katabileceğinizi bir problem olarak alın önünüze ve bunu çözün yani her açıdan.
Kesinlikle.
Ki bunu bütün dünyaya satabilirsiniz. Burada bitirelim. Teşekkürler.
Çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.